Merhaba arkadaşlar, Gamze Hoca ile Kimya Dersi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle ÜçDörtBeş Yayınları 2025-2026 TYT Kimya Denemesi çözmeye 13. denemeyle devam edeceğiz. Birinci sorumuz, aşağıdaki maddelerin hangisinin etiketinde olması gereken güvenlik amaçlı temel uyarı işareti yanlış verilmiştir diyor. A şıkkına bakarsak sembolümüz nedir? Bu patlayıcı maddedir arkadaşlar. Patlayıcı, radyoaktif, aktif, aşındırıcı, aşındırıcı ya da korozif de diyebiliriz. Korozif, yanıcı madde ve zehirleyici. Zehirleyici ya da toksik madde de diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi röntgen cihazı evet radyoaktif ışınlar yayar. Bu doğru. Kezzap oldukça güçlü bir asittir. O yüzden de aşındırıcı etkisi vardır. Bu da doğru. Benzin yanıcı bir maddedir. Civa zehirleyici, toksik bir maddedir. Ancak kireç taşının patlayıcı özelliği yoktur. O yüzden de A şıkkı yanlış arkadaşlar. İkinci sorumuz, bir tanecik çifti ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre bu tanecik çifti aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. İlk olarak izotop taneciklerdir demiş ve elektron sayıları farklıdır demiş. Şimdi izotop tanecik dediğimiz proton sayıları aynı olacak, kütle numaraları farklı olacak. Elektron sayıları da farklıdır demiş. Şimdi şunların elektron sayılarını bir bulalım. Sodyum bir tane elektron vermiş. O zaman 10 tane olacak. Flor bir tane elektron almış. Burası da 10 olacak. Nötr atomlarda biliyorsunuz proton sayısı zaten elektron sayısına eşit olacak. Burada da aynı şekilde. Burada da aynı şekilde. Burada da 2 elektron vermiş. O yüzden de 24 olacak. 3 elektron vermiş. Ne olacak? 23 olacak. Şimdi izotop ne dedik? Proton sayıları aynı olacak dedik. Proton sayısı aynı olan kim var burada? B ve D şıkkı var. Diğerlerini zaten ne yapıyoruz? Eliyoruz. Elektron sayısı farklı olan kim? Burada D şıkkı değil mi arkadaşlar? Cevabımız D şıkkı olacak o yüzden. Üçüncü sorumuz, periyodik sistemin 3. periyodunda yer alan temel haldeki X ve Y atomlarının Lewis sembolleri aşağıda gösterilmiştir. Buna göre X ve Y elementleri arasında oluşan bileşik ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi değerlik elektron sayısı hatırlayalım. Neydi? Son yörüngedeki elektron sayısıydı. Bize neyi veriyordu? Grup numarasını veriyordu. Şimdi X'e bakarsak X'in kaç elektronu var? Bir tane elektronu var. Yani 1A grubu. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Bakın 3. periyot demiş. Eğer 1. periyot olsaydı 1A grubunda biliyorsunuz hidrojen istisnası var. Hidrojen ametal. Onun dışında diğerleri neydi? Metaldi. 3. periyot dediğine göre X nedir? Metaldir.
Y'ye bakacağız. Y'nin değerlik elektron sayısı bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6A grubu. 6A grupları neydi? Ametaldi. Şimdi X bir tane elektronu Y'ye verdi. Çünkü metaller elektron verecek. Ametaller elektron alacak ve bu şekilde iyonik bağ gerçekleşecek. Yalnız Y'nin 2 elektrona ihtiyacı var. O zaman X'ten bir tane daha olacak. O da Y'ye elektronu verecek. 2 tane X var bakın. X'in bir tanesi bir elektron veriyor. Yani X artı yüklenmiş oldu. Y'den bir tane var ama 2 elektron aldı. Değil mi? Bakın 8'e tamamladı. Eksi 2 yüklenmiş oldu. Bu şekilde ne yaptılar? İyonik bağ oluşturmuş oldular. Şimdi şıklara bakalım. Birincide ne demiş bize? Elektron ortaklaşması ile oluşur diyor. Elektron ortaklaşması kovalent bağda gerçekleşir değil mi? İyonik bağda ne yaptı? Metal elektron verdi, ametal ise elektron aldı ve bu şekilde bağ oluştu. O yüzden bir yanlış. Formüle bakacak olursak burada çaprazlamayı hatırlayalım arkadaşlar. Bakın çaprazlamayla burası ne olur? Eksi 2 olur. Burası artı 1 olur. X'ten kaç tane var? 2 tane var. Y'den 1 tane var. Değil mi? O yüzden de x2y şeklindedir. Doğru. Buradan da görebilirsiniz zaten. X2 Y olacak. Şimdi bize Lewis formülü göstermiş ama bu kim için geçerli? Kovalent bağ. Yani elektron ortaklaşa bakın burada kullanılıyor. O yüzden de bu da yanlış. Cevabımız yalnız 2 B şıkkı olacak. Dördüncü sorumuz, ağzı açık özdeş kaplara aynı koşullarda eşit hacimli saf X, Y ve Z sıvıları konulduktan bir süre sonra kaplarda kalan sıvı hacimleri aşağıdaki şekilde gösteriliyor. Buna göre niceliklerinden hangileri arasında X küçük, Y küçük, Z ilişkisi vardır demiş. Şimdi arkadaşlar bu sıvılar eşit kaplarda eşit hacimde dolduruluyor. Şimdi baktığımızda en hızlı buharlaşan kim burada? X. Değil mi? Aynı sürede en az X'ten kalmış. Demek ki en hızlı X buharlaşmış. Hatırlayalım. Kaynama noktasıyla buharlaşma hızı ters orantılıydı, değil mi? Kaynama noktası ne kadar büyükse tanecikler arası çekim kuvveti o kadar fazladır ve buharlaşma hızı daha düşüktür. Şimdi burada buharlaşma hızı en büyük olan X'tir. X'in Y'den büyük, Y'nin de Z'den büyük olacak buharlaşma hızı. Kaynama noktası ile ters orantılı. O zaman kaynama noktası burada en büyük olan kimdir? Z, sonra Y, sonra X olacak. Kaynama noktasıyla da tanecikler arası çekim kuvveti doğru orantılı. O yüzden de çekim kuvveti için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Z büyük, Y büyük, X diyebiliriz. Şimdi bize X küçük, Y küçük, Z'yi sormuş. Buharlaşma hızı için bu yanlıştır arkadaşlar. Çünkü ne dedik? X büyük, Y büyük, Z olacak. En fazla X buharlaşmış. Kaynama noktası için evet kaynama noktası en küçük olan X, sonra Y, sonra Z olacak. Tanecikler arası çekim kuvvetiyle zaten kaynama noktası doğru orantılı dedik. O yüzden 3 de doğru. Cevabımız 2, 3 E şıkkı.
Beşinci sorumuz 0,2 mol metan gazı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkına bakalım ne demiş? 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerir. Bir kere tane dediği zaman aklımıza hemen kim gelecek? Avogadro sayısı gelecek. Ben biliyorum ki 1 mol CH4, 1 mol dediğinde ne olacak? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneye denk gelecek değil mi? Peki BM'de kaç mol var? 0,2 mol var. Çarpacak olursak buradan ne gelir? 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül gelir. O yüzden A şıkkı doğru. Şimdi normal şartlarda 4,48 litre hacim kaplar diyor. Ben biliyorum ki normal şartlarda gazlarda eğer 1 mol olsaydı 22,4 litre hacim kaplayacaktı. BM'de ne kadar var? 0,2 mol var. Çarparsak buradan ne gelir? 4,48 litre gelir. Bu da doğru. C'ye bakalım, 0,8 tane hidrojen atomu içerir. Bir kere tane diyorsa ne dedik? Aklımıza Avogadro sayısı geliyor. Mutlaka Avogadro sayısıyla çarpmak zorundasınız. Şimdi 0,2 dediğine göre bakın 1 molde 4. 0,2'de ne olacak burası? 0,8. 0,8 mol. Tane diyorsa çarpı n tane demesi gerekiyor. O yüzden de bu yanlış. D'ye bakalım, 3,2 gramdır diyor. CH4 16 zaten bize vermiş. 1 mol 16 ise 0,2 mol ne kadardır? 3,2 gramdır. Bu da doğru bir ifade. Avogadro sayısı kadar atom içerir. Şimdi 1 mol CH4'e baktığımızda bakın 4 hidrojen, 1 karbon, 5 mol ne yapar? Atom içerir. BM'de ne kadar var? 0,2. 0,2 olduğunda 1 mol. O da neye denktir? Avogadro sayısına denktir. Bu da doğru. Yanlış olan C şıkkıdır. Altıncı sorumuz 25 santigrat derecede 100 gram suda en fazla 30 gram X tuzu çözünmektedir. Bir atmosfer basınçta ve 25 santigrat derecede aşağıdaki sulu çözeltiler hazırlanıyor. Buna göre çözeltilerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar 25 santigrat derece yani sıcaklığım değişmemiş, çözünürlüğüm değişmeyecek. 100 gram suda en fazla 30 çözebiliyormuşum. 200 gram suda ne kadar çözerim? %30 ise 200'e ne kadar olacak? 60 olacak. Yani çözebileceğim maksimum tuzu çözmüş. O zaman bu nasıl bir çözelti? Doygun, yani doymuş bir çözelti. Şimdi ikinciye bakacak olursak 300 gram su vermiş. %30 ise 300'e ne olmasını bekleriz? 90. Peki ne kadar çözmüş? 72 çözmüş. Yani 18 gram daha ne yapabilir? Tuz çözebilir. O zaman bu nasıl bir çözelti? Doymamış bir çözelti. Birinci çözelti ikinci çözeltiye göre o zaman daha derişik olacak. Yoğunluğu daha fazla.
İkinci çözelti birinci çözeltiden daha derişiktir demiş. Bu yanlış bir ifade olur. İki çözelti de doymuştur diyor. Hayır, ne dedik? İkinci çözelti hala 18 gram daha çözebilir. O yüzden de doymamış bir çözeltidir. Bu ifade de yanlış. Kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki. Şimdi ne kadar derişikse, içerisindeki yoğunluk ne kadar fazlaysa kaynama noktası o kadar yüksek olacak. O yüzden de 1'in kaynama noktası 2'den daha büyük olmalıydı. Bu ifade de yanlış bir ifade. Şimdi safsızlık arttıkça içerisinde ne yapacak? Kaynama noktası yükselecek, donma noktası düşecek. Burada donma noktası şimdi sayısal olarak eksilere düşünce biraz kafalar karışıyor. Sayısal olarak burada dikkat edelim. O yüzden de 1'in kaynama noktası daha yüksek, donma noktası daha düşüktür. O yüzden bu ifade de yanlış bir ifade. Buhar basıncı ile kaynama noktası arasında ters orantı vardı, hatırlayın. Kaynama noktası arttıkça buhar basıncı ne yapıyordu? Düşüyordu. O yüzden de 1'in kaynama noktası daha yüksek, buhar basıncı daha düşüktür. Bu doğru bir ifade olur. Cevabımız E şıkkı. Yedinci ve son sorumuz, oda koşullarında 2 mol sülfürik asit içeren sulu çözelti ile 2 mol sodyum hidroksit içeren sulu çözelti karıştırılarak tepkime gerçekleştiriliyor. Bu tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bu bir asit baz tepkimesi arkadaşlar. Yazalım. Önce asidimizi yazalım. H2SO4 sülfürik asit. Sodyum hidroksit bazımızı da yazalım. Hatırlarsanız ne yapıyorduk? Şöyle iyonlaştıralım isterseniz. Hidrojen artı sülfat eksi 2 iyonları. Burada da ne var? Sodyum artı iyonları ve hidroksit eksi iyonları var. Asidin anyonuyla bazın katyonu ne yapıyordu? Tepkimeye giriyordu ve tuz oluşturuyordu, değil mi? Şöyle bazın katyonu, asidin ise anyonu çaprazlama yaparsanız burada ne oluşacak? Na2SO4 yani sodyum sülfat tuzu oluşacak. Na2SO4. Geriye de zaten hidrojen ve hidroksit yani su oluşuyor. Su oluşuyorsa bu nedir? Bir nötralleşme tepkimesidir, değil mi? Bu arada denklemi de denkleştirmemiz gerekiyor. Bakın sodyumdan kaç tane var? 2 tane. Buraya ne yazdık? 2. Kaç tane hidrojen olacak? 4 tane. Bunun başına da 2 yazarsak oksijenler 4, 6, 6 eşitlenmiş oldu. Şimdi benim evde ne kadar varmış? 2 mol asidim. 2 molde neyim varmış? Bazım varmış. Şimdi tepkime girme oranlarına bakın. Bakın 1 mole 2 mol. Şimdi eğer ben bundan 2 mol alırsam bundan 4 mol girmesi gerekiyor ama elimde 4 mol yok. O yüzden de ne yapacağım? 2 mol sodyum hidroksit tepkimeye girecek. Burada da 1 mol sülfürik asit tepkimeye girecek. Ne oluşacak? 1 mol sodyum sülfat tuzum oluşacak. 2 molde ne oluşacak? Suyum oluşacak. Burada 1 mol H2SO4 yani asidim ne yapmış oldu? Tepkimeye girmeden kalmış oldu. Bazımın tamamı tükendi. 1 mol tuzum oluştu. 2 molde ne oluştu? Suyum oluştu.
Şimdi şıklara bakalım. Ne demiştik? Eğer su çıkıyorsa bu bir nötralleşme tepkimesidir. Doğru bir ifade. 1 mol sodyum hidroksit tepkimeye girmeden kalır diyor. Sodyum hidroksitin tamamı tükendi. Tepkimeye girmeyen nedir? H2SO4 yani sülfürik asittir. O yüzden bu yanlış bir ifade. 1 mol tuzumuz oluştu. Doğru bir ifade. Son durumda oluşan çözeltinin pH değeri 7'den küçüktür. Neden 7'den küçüktür? Çünkü ortamda ne kaldı? Asit kaldı. pH 7'den küçükse asidik bir çözeltidir değil mi? Asit kaldığı için ne yapacak? 7'den küçük olacak. 2 mol su oluştu ifadesi de doğru bir ifade. Yanlış olan ne olur arkadaşlar? B şıkkı olur. Burada denemeyi bitiriyoruz. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.